Yerler konusunda varisler bir araya geldiğimizde
Tekrar et.
Açtım ben.
dört paydan bir payı adına Kuzluk altı bin beş yüz yirmi sekiz metrekare ve Çukurköy dört bin üç yüz otuz bir metrekare olarak toplam on dönüm on metre sekiz yüz elli dokuz metrekarenin Kuzluk adına olan Fazilet Maşalı'ya verilmesine karar alınmıştır. Çukurköy dört bin üç yüz otuz bir metrekare olan yer ise Müzeyyen Ergin ve Fazilet Zinet Yağcı'ya ikiye bölünerek şekilde karar alınmıştır. Almış olduğumuz kararı üç kardeş arasında imza altına sunulmuştur. Hep fikir miyiz?
Ya amcam da imza atacak ona.
Tabii biz de feragat ediyoruz yani.
Ya bu şu andaki kendi arasında.
Üç kardeş e, razı mı diyor.
Onlar, onların imzasına gerek yok.
Biz,
Yok, onun imzası yok.
Aile reisi olarak, aile reisi olarak onun imzası gerekiyor.
biz, hayır biz, biz zaten feragat ediyoruz oğlum. Biz zaten, biz zaten verdik verdik.
Ettiler zaten. Şey zaten onun imzasını aldık ya.
Kızlar, bu karara razı mısınız?
Onu demiyorsun ya, bu kararın altına imzası geri
O soruluyor size.
Ben seve seve
amcamın.
Ona atla imza.
razıyım.
Ona atla imza.
Ben
Emine teyzem razı mısınız diyor.
ben seve seve razıyım.
Razıyım.
Annem razı mısın?
Tamam.
Tamamdır.
Tamam. Şimdi gelin bakalım buraya imza atayım.
Ya yiyeceğim ya.
Razıyım demedin ama tamam dedi.
Dedi evet, razıyım
Şimdi
Bu razı mı?
demedi.
Razıyım dedi, seve seve dedi.
Ha, tamam tamam o zaman.
Valla evde
tamam.
Birinci baştan öteki başa düştü.
olur ya, uz, karı koca uzlaşamazlarsa bu konuda
Şöyle.
Her türlü görüşe
Ortadasın anne.
benim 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 yerime de geçebilir.
her, her türlü görüşe hazırım de.
E, hazırım ben. Ben hazırım. Benim yerime de geçebilir.
Gel bir de yana bak. Sen de at.
Çünkü çünkü kocasının desteği de çok
E kendi aranızda artık diğer
Şimdi şimdi burada burada metrekarede fark var.
önemli bu konuda.
Yüzlük, bayırlık.